Merhaba arkadaşlar, yine doğadayız. Oğlum Fatih'le birlikte şifalı bitkileri toplayacağız. Ee, bugün e, bu alanda çok miktarda kırk kilit otu veya e, at kuyruğu otu dediğimiz bitki mevcut. Hemen yakından çekersek böyle çok fazla miktarda var. Ve bu şifalı özellik gösteren bir bitki değerli arkadaşlar. Şimdi bu bitkiyi sizlere tanıtacağız. Arkadaşlar, kırk kilit otu veya e, at kuyruğu otu e, uzaktan bakıldığında bir çam fidanının e, yapraklı hali, yeni yani çimlenmiş yapraklı hali şeklinde. Ancak yakından bakıldığında hemen şu şekilde boğumları mevcut. Bununla e, birlikte bu bitkiyi bu şekilde tanıyabiliriz. Değerli dostlar, şifalı bir bitki. Bunun birkaç kullanım yöntemi var. Birincisi yaprakları, hemen yapraklarında da boğumlar var arkadaşlar. E, yakından gösterelim. Mesela şuradan gördüğünüz gibi arkadaşlar şu boğumlar tek tek kuruduktan sonra kendisi zaten ayrılıyor. Ve bu şekilde arkadaşlar bunu kurutup gölgede iki üç gün bunun şifalı çayını yap- yapabiliriz. Çayını nasıl yaparız değerli dostlar? Yaklaşık olarak bir yemek kaşığı e, dolusu bu bitki yapraklarını bir bardak kaynamış suda beş dakika bekletiyoruz ve bu şekilde kırk kilit otu çayımız hazır oluyor. Bu birincisi. Bir diğeri de arkadaşlar yaklaşık yüz gram ki hemen şurada bolca var zaten, birazdan çok çok toplayacağız. Şöyle beş altı adet yüz grama tekabül ediyor. Bunu yaklaşık olarak beş yüz mililitre, yani yarım e, litre suda e, beş dakika kaynatıyoruz ve bir su elde ediyoruz. Bu suyu da banyo suyu olarak veya e, saç sağlığı, yine e, derideki bazı hastalıkları tedavi etmek üzere banyo suyu olarak kullanılıyor. İşte bu iki yöntemle bu bitkinin e, kullanımı gerçekleştiriliyor. Arkadaşlar, çayını içerek ne gibi faydalar sağlarız? E, bir kere omurilik e, ile ilgili sıkıntılara karşı çok etkili bir tedavi özellik gösteriyor. Bununla birlikte yine kırk kilit otu mide ve bağırsak sindirim sistemiyle ilgili sıkıntılarda etkilidir. Ee, diğer yine e, dahilen alındığında birçok faydaları mevcut. Banyo suyu olarak kullandığımızda da saç köklerini oldukça güçlendiriyor. Zaten yapısı saça da benziyor arkadaşlar. Ee, doğada bulunan bitkilerin insan e, vücuduyla ilgili benzerlikleri dikkate alındığında da e, bu görülecektir. Mesela cevizin beyine etki ettiği e, şekliyle. E, işte bunu doğada toplayıp arkadaşlar hem banyo suyu olarak kullanabilirsiniz hem de şifalı çayını yapıp tüketebilirsiniz. Ee, diğer bir önemli özelliği de değerli dostlar bu bitkinin özellikle yaprak ve şuradan koparacağınız boğumları Evet, şu şekilde arkadaşlar. Bunu taze iken eziyoruz ve lapa haline, merhem haline getiriyoruz. Ve bu da e, neye faydası vardır değerli dostlar? Yara iyileştiriyor ve vücuttaki tahrişleri gideriyor. Bir diğer özelliği de bu. Bu şekilde oldukça şifalı olan kırk kilit otu veya diğer bir adıyla at kuyruğu otunu bu doğada e, çokça var. E, sizlere tanıtmak istedik. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz.